Gidiyorsun ha? Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Çok yakında.
Gitmek zorunda mısın anne?
Hı hı.
Murat abiyi bırakacak mısın?
İstediğin bu mu?
Onu çok mu seviyorsun anne?
Çok seviyorum. Yani bu onu bırakıp bırakmamamdan çok daha önemli. Bu yaşadığım gelip geçici bir şey değil, inan. Ya zamanlaması kötü, her şey üst üste geldi. Ama bazen olur böyle. İstediklerin, istemediklerin. Hepsini birlikte yaşamak zorunda kalırsın. Murat iyi biri. Öyle iyi ki sizin sevginizi hak edecek kadar iyi. Anlıyor musun? Efendim?
Elif kızım. Benim, Zeyno anan.
Merhaba Zeyno Ana.
Cuma'ya düğünümüz var. Hadi düğünü geç. Asıl önemlisi barış yemeği.
Merak etme, orada olacağım. Zaten yarın sabah dönüyorum.
Sağ olasın. Bahtiyar ettin Zeyno ananı.
Ne demek? Sana söyledim, her zaman anamsın, her zaman. Ellerinden öperim.
Güle güle.
Hadi hoşça kal. Barış yemeği, Cemo'nun düğünüyle birlikte.
Ne Urfa'ymış, bir türlü kurtulamadık.
Beni iğnelemekten vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bu sonuncusuydu anne. Hani yorgan gitti, kavga bitti dersiniz ya. Sen gidiyorsun, biz burada...
Olmadı Murat, olmadı. Yapamadım. Yani becerebilirim sanmıştım. Bu aşkı öyle çok istedim ki.
Bu aşkı ve seni öyle çok istedim ki Elif.
Sen hep iyimserdin. Ya bir şeyler söyle. Hadi durma söyle. Ne oldu iyimserliğine?
İbre sıfırı gösteriyor. İbre sıfırı gösterirken iyimser olmak gelmiyor içimden. Burayı hatırladın mı?
Hatırladım.
Seni ilk gördüğüm yer.
Sana uzaktan el sallamıştık. Sen olduğunu bilmeden.
Hikayenin başladığı yer.
Bazı hikayeler başladığı yerde biter. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Bu defa öyle olmayacak.
Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Sağ ol. Nüfus cüzdanıyla fotoğrafları avukata yolla. O da Reşo'nun avukatını arasın. Başlasın şu nikah muamelesi. Duydun mu Cemo? Sana söyledim.
Duydum hala.
Yeter ama surat astığın.
Surat astığım yok.
Ben görüyorum.
Ne istediyseniz yaptım. Ellemeyin artık beni.
Cemo.
Size afiyet olsun.
Cemo.
Abla! Bırak gitme üstüne çocuğun.
Sen nereye?
Fabrikaya geçeceğim. Bugün birkaç adam geliyor. Tayvan pamuğu ithal ediyorlar. Numune getirecekler.
O işe benim aklım ermedi.
Niye?
Yıllardır ipliği kendi pamuğumuzdan ürettik.
Pahalıya ürettik ama.
En kaliteli iplik. Piyasada bir ismimiz var.
Devir kar devri abla. İsme kimse aldırış etmiyor.
Diyelim pamuğu Tayvan'dan getirdin. Toprağımızda çalışan insanlar ne olacak? Yıllarca ter akıtmış, çoluk çocuk büyüten, kaderini sana bağlamış insanlar.
Bakacağız çaresine.
Ne çaresi? Pamuğu dışarıdan getirdiğin gün o insanlar aç.
İş yapıyoruz abla. Hayır kurumu değiliz biz.
Saçmalama Hakkı. Şükret halimize. Daha fazla kazanacağız diye o insanları sokağa attırmam sana.
Toplantıya geç kalmayayım.
Dediklerimi iyice anladın mı?
Orası iş yeri. Kâr etmek zorunda. Etmezse insanlara zaten faydası yok.
Lafı çevirme. Sen işe insanları aç bırakmakla başlıyorsun.
Abla, her şey istediğin gibi olsun diyorsan geç fabrikanın başına.
Gerekirse onu da yaparım.
İyi. Toplantı saat on birde. Gelmek istersen bekleriz.
Hakkı! Al şunu at ağzına. Hadi bakalım yayınmayın fazla. Kıyamet kadar işimiz var. Akşama ne giyecekseniz çıkarıp verin Leyla'yı ütülesin.
Beni boş verin.
Ne demek o?
Gelmem abla. Ne işin var Reşo Gevad'ın evinde?
Ailenin erkeği olarak gelmek mecburiyetindesin.
E Cemo evimizin gelinlik kızı mıdır? Damat diye veriyiz adama. Hem de bak aslan gibi maşallah.
Sen üzme kendini Zeyno Ana. Evin erkeği olarak ben gelirim seninle.
Koçum Maho. Helal sana. Amcanın vekaleti senindir ha.
Maho! Çeneni kapa. Cemo! Hadi git tıraş ol toparlan. Hakkı, sen de hazırlan gidiyoruz.
Abla.
Ne?
Bizim garnizon komutanı Ağustos'ta emekliye ayrılıyor.
Ee?
Yok bir şey.
Hakkı!
Emret komutanım.
Tövbe tövbe!
Ver şu penseyi.
Emredersiniz komutanım.
Aferin asker.
Efer beni gurbetiye beke.